Gül kokulu peygamber. Cabir, peygamberimize hayran olan çocuklardan biriydi. Onu nerede görse koşup yanına gider, duasını alırdı. Onunla birlikte mescide gider namaz kılardı. Yine bir gün sevgili peygamberimizle birlikte öğlen namazını kılmıştı. Mescitten çıkarlarken sokakta oynayan çocuklarla karşılaştılar. Çocuklar sevgili peygamberimizi görünce oyunu bırakıp ona doğru koştular. Sevgili peygamberimiz nerede bir çocuk görse sevgiyle başını okşardı. Onun başını okşadığı çocuklar mis gibi gül kokardı. Yine yanına gelen her bir çocuğun yanağını ayrı ayrı okşadı. Onlar için Allah'tan güzel dileklerde bulundu. Sonra kendisiyle namaz kılan Cabir'e döndü. Onun da yanağını okşayıp her iki dünyada mutlu olması için dua etti. Sonra Cabir'i arkadaşlarının yanında bırakıp oradan ayrıldı. Cabir arkadaşlarına şöyle dedi: Peygamberimizin ellerinde öylesine güzel bir koku hissettim ki sanki elini gül sepetinden çıkarmış gibiydi. Diğer çocuklar ona hak verdiler. Çünkü sevgili peygamberimizin elinin değdiği her yer gül kokuyordu. O anda Ebu Cühayfe isimli çocuğun aklına bir hatırası geldi. Bu hatırasını heyecanla arkadaşlarına anlatmaya başladı. Peygamberimizle bir yolculuğa çıkmıştık. Öğlen sıcağı iç iyice bastırmıştı. Çok bunalmıştık. Mola vermek için bir yerde konakladık. Serinlemek için çadır kurdular. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Bilal'in getirdiği suyla abdest aldı. Herkes etrafını sarmıştı. Onun güzel ellerini tutup yüzlerine, gözlerine sürüyorlardı. Ben çok küçük olduğum için yanına yaklaşamıyor, uzaktan onlara imrenerek bakıyordum. Uzun süre sevgili peygamberimizin elini öpmek için fırsat kolladım. Kalabalık azalınca koşup eline sarıldım. Öpüp yüzüme sürdüm. Aman Allah'ım, onun elleri kavurucu sıcağa rağmen soğuk sular kadar serindi. Misler gibi gül kokuyordu. Çocuklar onun güzel kokusu ve sıcak sevgisini birbirlerine anlata anlata bitiremediler. Böylesine eşsiz bir peygambere sahip oldukları için Yüce Allah'a şükrettiler.